Herkese merhaba arkadaşlar. Cevahir Sabiha'nın gözünü korkuttu. Cevahir Sabiha'nın etrafındaki herkesi öldürmekle tehdit etti. Sabiha bu nedenle Dilan'ı tehlikeye atmamak için gerçekleri Dilan'a söylemekten vazgeçti. Tam aksine Dilan'a annesinin öldüğünü söyledi. Dilan annesinin öldüğünü öğrenince gerçekten çok üzülecek. Baran Sabiha'nın gözyaşı döktüğünü fark etti ve Baran Sabiha'nın yine yalan söylediğini, aslında bir şeyler sakladığını anladı. Sabiha Cevahir'i durdurmak için Baran'dan yardım alsın. Baran, Cevahir'in aslında aradığı düşmanı olduğunu öğrensin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Dilan, Baran'dan başka hiç kimsesi olmadığını söyledi. Baran, Dilan'ın üzülmesine dayanamadı ve Baran, Dilan için gözyaşı döktü. Baran'ın sevdiği kadın için gözyaşı döktüğü ana ben kalbimi bırakıyorum. Sizler de Baran için yoruma bir kalp emojisi bırakmayı unutmayın lütfen. Şeytan Hasan, Baran ve Kudret'in konuşmalarını yine duydu. Maalesef Hasan, Dilan'ın Seyit'in kızı olmadığını öğrendi. Hasan aşiret üyeleriyle konuşup eski düşmanlığı yeniden canlandırmak isteyecek. Umarım bu kez Kudret susmaz ve Hasan'ın gerçek katil olduğunu herkesin içerisinde ilan eder. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.